Evet canım, alışverişim yeni bitti.
Biraz şaşkınım ben. Henüz özel bir şey bulamadım da. Beni gıda reyonunda bekle lütfen.
Tamam.
Merhaba, yardımcı olabilir miyim? Dükkanımızda bütün çeşitler var. Aradığınız çeşit nedir acaba?
Aa, arkadaşıma sarı bakıyorum da e, en güzel sarınız hangisiyse onu istiyorum, tamam mı?
Bugünlerde her şey sıradan. Şunlara bak, çok kötü. Diğerlerine bakayım.
Elbette. Olamaz. Sariye kahve döktünüz.
Hayır, asla ben dökmedim. Hem dandik sariler satıp hem de müşterilerimi suçluyorsunuz.
Gözümün önünde döktünüz ama.
Müdürünü ara hemen, hemen.
Ama
Yardımcı olabilir miyim?
Elemanlarınıza işi öğretin önce. Böyle satıcı kızlarla satış yapamazsınız. Gelmiş beni suçluyor.
efendim, Sariye, Sariye kahve döktü.
Ben mi döktüm, sen mi? Elim yanabilirdi.
Ama
Buraya bir daha gelmem. Hem para ver, hem de azar işit.
Üzgünüm efendim, onun adına ben özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Çalışanlarınızı eğitin.
Kovuldun. Seni işe almak zaten hataydı.
Bir şey mi oldu?
İşe yeni birini almıştık. Galiba ürüne bilerek zarar vermiş.
Zavallı.
benim hatam değildi. Bana bir şans verin lütfen, yalvarıyorum.
Güvenlik!
Tamam, gidiyorum.
Buyurun efendim. Bu sarı arkadaşınıza çok yakışacak. Yeni gelen koleksiyondan seçtim.
Güzelmiş.
Baksana, sen iş mi arıyorsun? Aşağıda ürün tanıtımı var. Ve bu iş için birçok eleman arıyorlar. Yapmaya ne dersin? Hadi gel benimle.
Her parfüm satışından üç yüz rupi komisyon alacaksın. Ne kadar satarsan o kadar kazanırsın. Paranı da anında nakit olarak alacaksın. Hadi başla hemen. Bol şans.
Affedersiniz. Denemek ister misiniz? Aman Tanrım. Tanrım ne olur bana yardım et. Bu benim son şansım. Başarısız olamam. Lütfen yardım et bana.
Affedersiniz. Acaba bana yardım eder misiniz? Ben karım için hediye bakıyordum da açıkçası kadın parfümlerinden hiç anlamıyorum bilirsiniz. Yardımcı olabilir misiniz?
Peki elinizde başka neler var? Karım için çok özel bir şey arıyorum. Çok özel olmalı.
Molly, kocanın böyle düşünceli olması çok güzel. En azından birimizin mutlu olduğunu görmek beni de çok mutlu ediyor. Umarım her zaman böyle mutlu olursun.
Güllü olanı deneyebilir miyim?
Teyzenin doğum günü öyle değil mi? Gül alalım mı?
Nando herkes gül alıyor. Bugün teyzem altmış yaşına giriyor.
Ama
Ona özel bir hediye alalım ne olur lütfen. Ne alsak?
ne alacağız peki?
Ah, buldum. Ya Yasemin alalım. Çok güzeller baksana.
Yasemin mi?
Kokla. Nasıl da güzel kokuyor. Ben bayıldım, lütfen bunu alalım.
Ha?
Bence insanlar gülü abartıyor, değil mi?
Yasemin olsun.
Nasıl?
Yasemin alın. Eşiniz çok sevinir.
Yasemin mi? Emin misiniz?
Güvenin bana. Eminim. Evet eminim. Zaten herkes gül alıyor. Yasemin çok daha özel. Ve kokusu da çok daha güzel. Bunu alın.
Hmm. Sanırım haklısınız. Karım hafif kokuları sever, evet. Siz bana bundan iki şişe verin lütfen.
Altı bin rupi ediyor.
Tabii.
Bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Gül biraz daha pahalı. Sebepsiz yere. Çok abartılıyor.
<laughs> Karım gibi konuşuyorsunuz şu anda. O da öyle diyor da gül abartılıyormuş. Neyse. Şuna bak. Ambalajı gerçekten güzelmiş. Bu ambalaj bile karımın çok hoşuna gidecek. Şanslı adamım.
Hayır. Esas şanslı olan karınız. Umarım her zaman çok mutlu olursunuz.
Teşekkür ederim. Şöyle vereyim.
Satış yaptın mı?
Evet.
Güzel. Fena değil. Al. altı yüz rupi kazandın. Dediğim gibi sattıkça kazanırsın.
Teşekkür ederim.
Dur. Ne oldu şimdi? Nereye gidiyorsun?
Sadece altı yüz rupiye ihtiyacım vardı.
Ama, ama...
Teşekkür ederim.
Dur.
Aa, efendim, beni neden çağırdınız?
Yaptığın işi çok beğendim. Çok iyi satış yapıyorsun. Kaç yaşındasın bakayım?
yirmi beş.
Hadi be, ben seni on sekiz sandım.
Hayır.
<laughs> Benim e, büyük bir şirketim var. Bir sürü işim var. Bak e, en iyisi sen... Sen beni ara. Ofisimde çok faydalı olacağından eminim. İşte numara.
Teşekkür ederim bayım, teşekkür ederim.
Molly? Bu da nereden çıktı şimdi? Şimdi beni görürse bana hesap soracaktı. Nandini nerede? Nandini nerede? Nandini nerede? Çalıştır kafanı Rajdeep. Molly Nandini'yi görürse iyi olmaz. Molly!
Merhaba. Merhaba Rajdeep.
<laughs> Merhaba Molly.
Ne yapıyorsun burada?
Nandini alışveriş yapıyor. Ben, ben de onu bekliyorum işte. <laughs>
Ne güzel tesadüf.
Aa, pek sayılmaz. Ne tesadüfü. Kadınlar zaten alışverişe bayılmaz mı? Bu arada sen ve Nandini çok benziyorsunuz. Yani e, çok iyi arkadaşsınız ya ondan. Ben de onu bekliyorum. Hep böyle zaten. <laughs> Nandini alışveriş yapmayı da sevmez ki. Yani sürekli karar değiştirir. Bir kıyafeti elli kez giyip çıkardığını bilirim.
Her şeyi kendi taşır değil mi?
Aynen öyle.
Hey Molly!
Oo, Doktor Kunal, karısını bekleyen tek adam ben değilmişim desenize.
Merhaba canım.
Sen de buradasın.
Merhaba Rajdip, sen?
Molly, bak tesadüf böyle olur işte. Bir günde iki defa. Galiba ortaklık kaderimizde var doktor. Ne dersin?
Evet, belki de.
Kunal, şunu tut, ben lavaboya gideyim. Nandini de gelmiş olur.
Sonra gidersin, ne olacak yani?
Hemen dönerim hayatım. Affedersiniz. İyi misiniz?
Gideli çok zaman oldu. Sanırım durumu kötü.
Nandini? Ne oldu? Bir şey mi dokundu? İyi misin? Daha iyi misin? Hadi çıkalım.
Ee, işler nasıl gidiyor?
Yakında yeni bir yerde işe başlıyorum. Hatta yarın işbaşı yapacağım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yeni iş yerinin adresini verirsin öyle değil mi? Yani yanına laboratuvar açayım ve sen hastalarını yollarsan ben de sözümü tutmuş olurum.
Rajdip, ben hala pek emin değilim diyebilirim.
Anlaşmayı okudun öyle değil mi? Kontratta bir değişiklik yapmak istiyorsan söyle, değerlendirebiliriz.
Öyle bir şey değil. Hastaların seçimlerine saygılıyım. İstedikleri yerde test yaptırıyor olabilirler. Daha ucuza test olmak mümkünse bence bundan faydalanabilirler.
Hmm.
Bugünlerde tedaviler gerçekten çok pahalı ve hastalar hep çok gergin. Onları buna mecbur bırakmak istemiyorum.
İyi diyorsun, hoş diyorsun da artık bütün doktorlar böyle yapıyor.
Hepsi değil. Molly ve benim gibi prensipleri olan doktorlar var hala. Bizim tek bir hayalimiz var. Hastaların kolay şekilde tedavi olmasını sağlamak.
Biz doktoruz. Doktorluk eskiden çok saygın bir meslekti. Bence konu sağlık olduğu zaman zengin veya fakir ayrımı olmamalı. Hayır. En fakir hasta bile en iyi tedaviyi görebilmeli. Ayrıca ilaç şirketleri de ücretleri düşürmek zorunda.
Ne saçmalıyor bu böyle ya? Ben bu ikisine katlana katlana kafayı yiyeceğim artık. Resmen zaman kaybı. Doktor, bunlar harika fikir. O zaman beni başka bir doktora yönlendirmek ister misin? İkimiz de kazanalım, ne dersin?
Rajdip, sen beni anlayamıyorsun. Yani ben bu işe karşı çıkarken nasıl başkasına yönlendireyim seni? Çok, çok üzgünüm ama sana yardım edemeyeceğim. Umarım beni anlayabilirsin.
Otur şöyle. Sakin ol. Sorun nedir Nandini? Neden rahatsızlandın? Hem evde çıkardın hem de burada. Endişelenmeye başlıyorum. Neyin var Nandini? Sanki benden bir şeyler gizliyorsun.
Yo, her şey yolunda Moni.
Söyle o zaman, neden bu haldesin Nandini? Miden rahatsızsa eğer bana ne yediğini söyle. Ben doktorum, seni hastaneye götürebilirim. Tanrım Nandini. Nandini. <laughs> Neden daha önce söylemedin? Ne kadar aptalım, tahmin edemedim. Aman tanrım. Teyze oluyorum. Teyze olacağım. Sen de, sen de anne olacaksın. Deli misin? Neden ağlıyorsun? Bu, bu çok, çok güzel bir haber. Sen her zaman bir koca, bir ev ve çocuk isterdin. Bak şimdi çocuğun oluyor. Çok sevindim.
Üçü de var. Çok sevindim.
Ama beni çok kırdın. Kaç kere konuştuk seninle. Neden bana bebekten bahsetmedin ki?
Kimseye bahsetmedim ki. İlk duyan sensin.
Öyle mi? İlk ben duydum. Teşekkür ederim Nandini.
<laughs> Dur tamam. Tamam, doktora gittin mi? Neyse, gitsen de fark etmez. Bugünden itibaren senin doktorun benim. Ben dururken başka doktora gerek yok. Üstelik artık aynı şehirdeyiz. Bence Tanrı bizi bu bebek için bir araya getirdi. O dünyaya gelmek için benden yardım istiyor. <laughs> Ben çok çok doğum yaptırdım Nandini. Ama bu, bu en özeli olacak, söz veriyorum. Ve de egzersiz dışında kendini zorlamak yasak. Biliyorum ev işlerine bayılıyorsun ama egzersizden nefret ediyorsun, biliyorum. Tanrım şunlara bak. Çocuk kıyafetleri. Vay Nandu bak ne kadar güzeller.
Şu ne kadar güzelmiş.
Evet.
Molly, ben kız olsun istiyorum.
Bence de senin gibi çok güzel olsun.
Hayır, asıl senin gibi olsun. Eğitimli, akıllı, özgür ve korkusuz.
Nandini, her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
<laughs> Kunal arıyor. Merhaba Kunal. Evet canım, birazdan geliyoruz. Hadi Kunal'ın yanına gidelim. Rajdip de orada. Güzel haberleri verelim. Kunal amca olacak. <laughs> Hadi.
Rajdip de mi oradaymış?
Evet beraberler. Hadi gidelim hadi.
Rajdip'e haber vermesini engellemem gerek. Ne yapacağım ben şimdi?
Nandini, hadi gidelim. Kunal'ın büyük annesi. Efendim büyük anne. Büyük anne merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.